Burada şuna da inmek istiyorum Sayın Özat. Eğitim Gücü Sen Sendikası çok kısa sürede dikkat çeken bir üye sayısına ulaştı ve bu 3 yıl gibi kısa bir sürede oldu.
Evet.
Ve bunu başardınız açıkçası. Bu başarıyı neye borçlusunuz? Sendikanızın siyasette bir bağının olmadığını ifade ettiniz. Bu bağımsız duruşunuzun etkisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
İnanın birçok siyasiyle, üst düzey siyasiyle de görüştüğümüzde çizginizi lütfen bozmayın diyorlar. Hatta bazıları büyüdüğünüzde siz de siyasi olacaksınız. Ama Türkiye Cumhuriyeti sendikal tarihinde sonradan siyasete yönelen bir sendika yok. Ki kuruluşumuzda da bu 15 bin üyenin tamamına yakını siyaset dışı olduğumuz için geldiğinde biz öyle bir yönelme gitsek herhalde tükeniriz, biteriz. Çünkü üyelerimizin en çok güvendiği konu ve karşılık bulduğumuz konu siyaset dışı olmamızdır. Düşünün, A partisinin sendikasına üye ise o kişi A partisine oy vermese bile öğretmen odasında o partili olarak yaftalanmaktadır. Ama benim üyem şu anda Eğitim Gücü Sen üyesiyim dediğinde herhangi bir siyasi yaftayla, siyasi bir ön yargıyla, algıyla karşılaşmıyor. Ve bu da memnun ediyor üyelerimizi. Az önce de söylediğim gibi siyaset dışı olmamız da
ayrı bir güzellik.
Her partiye gidebilmemizi de sağlıyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'ne de mecliste grubu olan tüm partilere de gidiyoruz ve genel başkan, genel başkan yardımcıları düzeyinde muhatap buluyoruz. Partili olsaydık sadece partimize giderdik. Böyle de bir geniş hak aramada alanımız oluşuyor. O da güzel oldu. Zaten biz kurarken de siyaset dışı olmasını taban istedi bizden. Biz de öyle düşünüyorduk. Öyle devam ettik. Karşılık da bulduk.
Başkanım hakikaten